yetmiş beş megawattlık bir operasyonu, yenilenebilir enerjiyle ilgili yatırım operasyonunu başlatmış olduk. iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu projelerin büyük çoğunluğu tamamlanmış ve devreye girmiş olacak. Böylece yaklaşık yıllık kırk bin hanenin elektrik tüketimine denk gelecek miktarda yenilenebilir enerjiyi hastanelerimizde kullanıyor olacağız.
Öncelikle bugün burada olmaktan gururlu ve mutluyuz. Bugün bize hazırlayan M L P Care grubu yöneticileri ve özellikle Muharrem Usta Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Biz bu konuya başlarken aslında Enerjisa olarak sürdürülebilirlik ekseninde başladık. Bunun altındaki en önemli başlıklardan bir tanesi dekarbonizasyon. Bugün dünyadaki toplam karbon ayak izinin yüzde sekseni enerji sektöründen. Enerji sektöründen yüzde sekseni olunca sorunun bir parçasıysanız çözümün de bir parçası olmak zorundasınız. Enerjisi, işimin enerjisi aslında yoluna çıkarken biz bunları öncelikleyerek gelmiştik. Bugün de aslında hikayenin bir parçası olan sağlık hizmetlerinde M L P ile beraber Türkiye'de bu bahsettiğimiz ayak izini azaltabilmek, Türkiye'nin geleceği için sürdürülebilirlik hedeflerine iki bin elli üçte sıfır karbon hedefine ulaşabilmek için de çok önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. Özellikle projeden biraz bahsedecek olursak yetmiş beş megawattlık bir güç ki bu kabaca kırk bin ailenin evin aslında enerjisine karşılık geliyor. Diğer taraftan M L P yedi hastanesiyle dört şehirde aslında toplam tüketiminin yüzde doksanını bu projelerle karşılamış olacak. Şimdi bu açıdan da baktığımızda aslında bu projenin ne kadar önemli olduğu, önümüzdeki dönemde de benzer işbirliklerinin devam edeceği kanısındayım. Ülkemize, memleketimize hayırlı olsun diyorum.